Kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Türkan Öztürk. Ee, yaklaşık on beş yıldır özel eğitim alanında çalışıyorum. Onun öncesinde yirmi bir yıldır da, e, de bir devlet okulunda öğretmenlik yaptım. Sonra da emekli oldum. Emekli olduktan sonra bu işe girdim.
Bu işe nasıl başladınız? Nasıl özel eğitim öğretmeni olmaya karar verdiniz?
Ee, normal devlet okulunda çalışırken zaten bu tür özel çocuklarla çok fazla karşılaşıyordum ve o, e, alanda hem sınıf düzeyinde hem daha sonra okulda bulunan öğrenciler anlamında zaten özel çocuklarla çalışmayı gönüllü olarak, e, yürütüyordum. Emekli olduktan sonra okul müdürümün, e, tavsiyesiyle özel bir kursa gittim. O kurstan sonra, e, özel eğitim alanında çalışmaya başladım.
Daha etkili bir iletişim kurmak için nelere dikkat ediyorsunuz? Bizim nelere dikkat etmemizi önerirsiniz?
E, bu alanda çalışırken öğrencilerle iletişim kurarken dikkat edeceğimiz, e, konular dışında bana göre velilerle de çok iyi bir iletişim kurmak gerekiyor. Eğer veliyi anlayamazsanız, onun bazen gerektiğinde özel sorunlarını çözemezseniz çocuğuna yardımcı olamıyorsunuz. E, empati kurmak gerekiyor. İşi sevmek gerekiyor. Gönülden bu işe bağlanmak gerekiyor. Yani herkesin yapabileceği bir iş olarak düşünmüyorum ben bu işi. Gerçekten fedakarlıkla kendinizi olduğu gibi ortaya koyarak, gerektiğinde karşınızdaki velinin yerine kendinizi koyarak, çocuğun yerine kendinizi koyarak, bunları düşünerek çalışmanız gerekiyor. Ben bugün bile kırk bir yılın ardından hala üç yaşında, dört yaşında bir çocuğun öğrenme biçiminden, o çocuktan öğrendiğim, e, yöntemi başka çocuklarda uygulayarak yeni bir şey öğrenme sağlayabiliyorum. Ya da bir veliden, bir babaanneden, bir anneanneden bile yeni bir şeyler öğrenerek başka çocuklar üzerinde bunu uygulayabiliyorum. Çünkü bana göre bu özel eğitimde, tabii genel anlamda bakarsanız herkes özeldir. Her çocuk özeldir ama bu çocuklar özelin de özeli ve tamamen onlara uygun bir eğitim vermeniz gerekiyor. Onun nasıl öğrenebileceğini kendinizi onun yerine koyarak, gerektiğinde işte diğer arkadaşlarınızdan, öğretmen arkadaşınız olabilir, çevrenizdeki komşunuzdan, eşinizden, dostunuzdan, büyüklerinizden, küçüklerinizden, her şeyden yararlanarak o çocuğa özel yöntemler bulmak ve onları uygulamak gerekiyor. Ben bugüne kadar bu konuda başarılı olduğuma inanıyorum. Sıfırdan, yani tamamen umut kesilmiş bir materyalden bambaşka bir şey çıkarıyorsunuz ortaya.
Bana göre bu çocukların hepsi madenden çıkarılmış birer elmas. Çıktığı anda bir cam parçası ama daha sonrasında onu işleyenin usta elinde birer pırlantaya dönüşebiliyor.
Öğrencilerinizin dışlanmış hissettiğini düşünüyor musunuz ya da gözlemliyor musunuz?
Ben özel anlamda kimsenin kimseyi dışladığını düşünmüyorum. Genelde insanlar zaten dışlayıcı, ötekileştirici tavır sergiliyorlar. Ha, bizim çocuklarımızın üzerinde biraz daha fazla oluyor bu. Eğer bir sınıf ortamından bahsediyorsak, e, normal bir okulda işte kaynaştırma öğrencisi adı altında gelen çocuklara bana göre öğretmenin tavrıyla ilgili bir konudur. Eğer öğretmen yapıcı bir dille veliye de çocuğa da yapıcı bir dille yaklaşıyorsa çocuklar da öğretmeni taklit ediyorlar. Ama öğretmen eğer dışlayıcı, ötekileştirici bir tavra giriyorsa o zaman çocuklar da o kişi ya da kişilerin öğretmen tarafından istenmediğini, dışlanmadığını, dışlandığını fark ediyorlar ve onlar da aynı şeyi gösteriyor. Bana göre o tür ortamlarda bu tamamen öğretmenle ya da velilerin tavrıyla ilgili. Çocuklar büyüklerini taklit ederler. Bu benim kendi naçizane düşüncem. Ee, bizdeki gibi tamamen özel çocukların geldiği kurumlarda da bu çocuklar arasında, hatta veliler arasında bile birbirini dışlayan velilere, işte başkasının çocuğunu dışlayana, örneğin işte zihinsel engelli bir çocuğa sahip velinin otizmli bir çocuğu dışladığını ya da Down sendromlu bir öğrenciyi öğrenme güçlüğü olan bir çocuğun dışladığını, ona lakaplar taktığını çok görüyoruz. Yani e, bunun bana göre kişilerin bu olaya bakışıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle de insanların, çocuklarımız da dahil buna, yediden yetmiş yediye herkesin e, bu tür çocuklara, özel çocuklara alışması, onlarla birlikte yaşaması, hatta onların daha kaliteli yaşaması için onları tanıması, onları kabullenmesi, içlerine sindirmeleri için kaynaştırma eğitimini destekliyorum. En büyük destekçilerinden biri de benim.